Ben Can Umut, Tera Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Her sabah olduğu gibi saatler 09.15'i gösterdiğinde yeniden Tera Yatırım YouTube kanalı içerisinde hep beraber görüştük. Bu konudan da çok mutluyuz. Tekrar hoş geldiniz efendim. Şimdi hemen çok kısa bir şekilde piyasalara şöyle bir bakalım. Çünkü Borsa İstanbul gerçekten de 9400 seviyesini aşmakta bir hayli zorlanıyor. Hatta aşmakta bir hayli zorlanıyor tabirinden ziyade aslına bakarsanız 9400 direncini aşma noktasında çok da iştahlı değil, hiç iştahlı değil. Zaten 9334 seviyesinde kapatan bir fiyatlama olduğunu da dün itibariyle gördük. Yani aslına bakarsanız geçtiğimiz günlerde yapmış olduğum yorumların aynısını yine burada da yapmak istiyorum. Dediğim gibi 9400 seviyesi oldukça kritik bir direnç seviyesi ve bu seviyenin mutlaka yükseliş hareketinin özelinde, yani Borsa İstanbul'da bir yukarı hareketlenme devam etmesi istiyorsak buranın üzerinde minimum 2 günlük kapanış görmemiz gerekiyor. 9400. Hatta net rakam vereyim, 9403. Fakat iştahsız olduğunu dile getirdiğimiz için artık aşağıdaki destekleri çok yakından takip etmemiz lazım. Şu anda baktığım zaman 8 günlük üstel harekette ortalamam 9272'lerden geçiyor. Yani aslına bakarsanız yuvarlak hesap Borsa İstanbul'da geri çekilmelerde ilk etapta takip edilmesi gereken en kritik destek seviyesi 9270 olacaktır değerli yatırımcılar. Eğer 9270 desteğine kadar geri çekilme görürsek, hatta bu seviyenin altında saatlik kapanışlar oluşmaya başlarsa, bakın altını çiziyorum, 9270 gibi kritik bir destek seviyesinin altında saatlik kapanışlar görülmeye başlarsa o zaman Borsa İstanbul'daki kar realizasyonlarının, kar satışlarının kuvvetlenme ve şiddetlenme olasılığı bir hayli artacaktır. Onu size net bir şekilde söyleyelim. Böyle bir unsurda, yani 9270 gibi kritik bir kısa vadedeki destek seviyesinin aşağı doğru kırılması durumunda şöyle bakıyorum, 8980 ama daha da önemlisi 8800'lere kadar geri çekilme hareketleri söz konusu olabilir. 8800 neden çok önemli? Çünkü 7200'lerden başlayan yükseliş trendinin destek seviyesidir 8200 seviyesi. Dolayısıyla yakından takip edelim. Bugün yatay bir açılış bekleniliyor. Çok kuvvetli bir fiyatlama görülme ihtimali zayıf gün içerisinde. Ama çok yakından takip edeceğiz. Dediğim gibi önemli kritik destek seviyeleri özellikle de 9270'lere. Gün içerisinde çok kritik bir veri yok. Dün açıklanan bazı bilançolar var değerli yatırımcılar. Onu size net bir şekilde söyleyelim. İlk etapta Otkar'ın bilançosunun açıklandığını gördük ve çeyreksel bazda 942 milyon TL'lik bir net rakam bekleniliyordu. Çeyreksel net karda 1.4 milyar açıklandı. Yani pozitif bir bilanço olduğunu söyleyebiliriz. En azından net kar çeyreksel bazda beklentilerin üzerinde geldi. Bunu söyleyebiliyoruz. Diğer taraftan şöyle bakıyorum da Astor hissesinde yine açıklanmış ve kuvvetli bir FAVÖK rakamı olduğunu görüyorum 2.8 milyarla beraber. Diğer tarafta net satışlara şöyle bakıyorum da 8 milyarı aşmış bir net rakamlar var. Net satış gelirleri var. Dolayısıyla çeyreksel net kâra baktığım zaman da zaten istikrarlı bir şekilde Astor genelde net karını yukarı doğru arttıran, yani yükselten bir firma. Dolayısıyla yine pozitif bir bilanço olduğunu söylesek yanlış olmayacaktır. Bir diğer açıklanan bilançoya şöyle bakıyorum da Akçansan açıklanmış. Orada da net kar rakamı şöyle net satışlar rakamına bakıyorum. Beklentinin ötesinde, bayağı bir ötesinde güzel gelmiş 4. çeyrekte ciro geliri olarak, satış geliri olarak. Çeyreksel net kara baktığım zaman çok net bir negatiflik var. Yani 967 milyonluk bir net kar rakamı açıklanması bekleniyorken çeyreksel bazda 496 milyon TL'lik bir zarar açıklanmış. Gayet negatif. Dolayısıyla da Akçansa şirketine ilişkin bilanço rakamı da çok olumlu değil. En azından net kar rakamına baktığım zaman şöyle ilk etapta üstünkörü bir şekilde baktığımda bunları size net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi gelin dilerseniz sorularınıza geçelim. Hızlı bir şekilde geçeceğim soruları. Çok zaman kaybetmek istemiyorum. Hemen hemen bütün sorularınıza cevap vermek istiyorum. Şimdi sabah saatlerinde gelen sorular ile başlayalım. İlk etapta Lidfa hissesiyle başlayalım. Şöyle hemen çok hızlı bir şekilde grafiğimizi açalım. Oldukça yatay bir fiyatlama var Litfa'da. Değerli yatırımcılar, şunu net bir şekilde bilelim. 8.14'ten kapatan bir fiyatlama var. Ve 7.50 çok önemli bir destek seviyesi. Yani 7.50'ye kadar bir geri çekilme hareketleri söz konusu olabilir Lidfa tarafında. Bu destek seviyesi aşağı doğru kırılmadığı sürece yatay fiyatlamaların devam etme ihtimali var. Ama negatif senaryodan bahsedelim. Eğer 7.50 senaryosu destek seviyesi aşağı doğru kırılırsa oldukça kritik bir geri çekilme başlayabilir. Bu noktada Çok kısa vadede ara destek olarak 6.70'leri takip edelim ama ben 7.50'nin altında daha çok fiyatların 5.80'lere kadar, yani 6-5.80 bu bölgeye kadar sürme ihtimalini kuvvetli görürüm. Lidfa, elinde Lidfa tutanlar mutlaka gün içerisinde şöyle 8.35'leri yakından takip etsinler. Yani yükseliş hareketi olacaksa şayet kısa vadede 8.35'lerin kırılmasıyla başlar. 8.35'lerin üzerinde 9.30'lara kadar yükseliş hareketi söz konusu olur ama kısa vadede 9.30 7.50 bu bölge dar bir bant bölgesidir ve bu bölge herhangi bir yere kırılmadığı sürece de kuvvetli bir yön tahini olacağını düşünmem. Onu net bir şekilde size söylemek istiyorum. Geçelim Garfa'ya. Şöyle çok hızlı bir şekilde bakalım Garfa'daki durum ne? Garfa gayet net bir yukarı doğru fiyatlamasına devam ediyor ama şurada çok hafif bekleteceğim. Kısa bir çizim yapmam lazım çünkü bazı grafikleri güncellemek gerekiyor. Ama net olarak şunu söylemek gerekiyor ki şu anda pozitif bir fiyatlama olduğunu söyleyebiliriz. Ama bununla beraber şunu net bir şekilde söyleyelim. Yani 182 seviyesinin mutlaka yukarı doğru aşılması gerekiyor Garfa tarafında. Eğer garanti faktörü 182'yi aşarsa, ki yükseliş hareketinin devamı noktasındaki ana senaryo, yani if şartım bu, 182'nin aşılması. 182 direnci yukarı doğru aşılabilirse hani şöyle kısa vadede 192'ler zirve, hani ara direnç olarak takip edilir ama ben 182'nin üzerinde minimum 2 günlük kapanış görülmesi durumunda Garfa'da 112'lere kadar yükseliş hareketinin devamını bekleyebilirim. Daha doğrusu gözümü 112'ye dikerim. 182'nin üzerinde, tabii 182'nin üzerinde 2 günlük kapanış olması kaydıyla. Bunun yanında 182'ler kırılmaz ve satış baskısı olması durumunda 8 günlük üstel hareketli ortalamam çok net bir şekilde destek olarak çalışabilir. Orası da 157.60 ve altında 151 seviyelerine Garfa'da yakından takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi Garfa'dan başka bir de Doko'ya bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde Doko'da net bir yukarı doğru fiyatlama söz konusu. Gayet de pozitif bir fiyatlama da var. Ama şöyle bakıyorum da hani ortalamaların da üzerindeyiz. Yani genel itibariyle pozitif bir görüntü olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama tabii ki bununla beraber şimdi bakalım yukarıda artık hangi teknik seviyeleri takip etmek gerekiyor. Şöyle bakıyorum, 4861 seviyesinin üzerindeki fiyatlamaları ben pozitif olarak takip etmeye devam edeceğim. Öncelikle onu söyleyelim. Yani kısa vadede 4860 burası destek. Buranın üzerinde kaldığımız sürece yön yukarı olacaktır. Şöyle gün içerisinde 4975'leri ben izlerim. Yani izlemekte zarar gelmez. İzleyelim. 4975'lerin yukarı doğru kırıldığı bir senaryoda 5348'lere kadar yükseliş marjımız olur değerli yatırımcılar. O bakımdan Doko'da mutlaka 4860 üzerinde kalıcılık sağlanacak mı sağlanmayacak mı? İlk etapta buna bakacağız ve 4860'ların üzerindeki kalıcılıkların devamı durumunda çok kısa vadede 4975 ve onun da üzerinde 5100 seviyelerini ara direnç olarak takip ederiz. Ama 4860'ların üzerinde 5348'lere kadar yükseliş hareketi devam edebilir. 4860'ların üzerinde kalamazsak şayet geri çekilme hareketleri ise 4710 ve şöyle bakıyorum 4710 4690 bölgesine kadar da sürme ihtimali bir hayli kuvvetli olacaktır. Kocaer Çelik çok soruluyor. Yani yükseliş hareketi net bir şekilde devam ediyor. Hemen hemen her gün konuştuğumuz bir hisse. Dolayısıyla şöyle bakıyorum da yukarı doğru fiyatlamaların sürdüğü, devam ettiği gayet net pozitif ki dün de çok kuvvetli bir yükseliş hareketinin bir başka benzeri yaşandı. Yani 51.40'ların üzerindeki yükseliş hareketinin devam ettiğini net bir şekilde şu an görebiliyorum ve 74.80 75 bölgesine kadar yükseliş marjımız hala var. Ama bunun için en önemli kriter 55-60'ların üzerindeki kalıcılıktır. Çünkü 55-60'ların üzerinde bir kalıcılık sağlanamazsa geri çekilmeler 50-40 ve 44-70'lere kadar kademeli bir şekilde devam edebilir ama 55-60'ın üzerinde ana takip ettiğim direnç seviyesi 74-80-75 bölgesidir. Biraz da orta vadedeki bir tabii bakış açısıyla bu analizi veriyorum ama bununla beraber gün içerisinde takip edilmesi gereken 55-60'ların üzerindeki fiyatlamalarda mutlaka 63-20 ve 65 dirençlerini çok yakından izlemeye almam gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Nuh Çimento'ya bakalım. Nuh Çimento'da da oldukça yatay bir fiyatlama olduğunu görmekteyiz. Sizden gelen bir başka soruydu Nuh Çimento ve şöyle fiyatlamalara çok hızlı bir şekilde baktığım zaman evet, yani bana çok net gördüğüm konu şu: 331'den kapatmışız. 346.40, yani 346.40'da bir direnç var ve yükseliş hareketinin devamı noktasında mutlaka bu direnç seviyesinin aşıldığını görmek gerekiyor değerli yatırımcılar. 346.40 direncinin yukarı doğru aşıldığı bir senaryoda 363.50 ve 388'lere kadar yükseliş marjım oluşabilir. Yani böyle bir yukarı doğru fiyatlama ihtimali bir hayli kuvvetlenecektir. Bunun yanında gün içerisinde mutlaka takip edin. 329'ların aşağı doğru sarktığı bir senaryoda 319 ve 310'lara kadar da satış marjı oluşabilir Nuh Çimento'da. Oldukça yatay bir fiyatlama var. Dediğim gibi 346.40 yukarı doğru kırılacak ki 363 ve 388'lere kadar yeni bir yükseliş marjı açılsın diyebilelim. Orge'ye bakalım.
Orge'de Orge Elektrik'te gayet net bir yükseliş hareketi devam ediyor. Hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Yükseliş trendi şeklinde fiyatlamaların sürdüğünü yakından takip ediyoruz. Hatta ve hatta şöyle bakıyorum, 83.70 seviyesinin üzerinde bir kapanış olduğunu da görmekteyiz. Hatta 2 günlük bir kapanış olduğunu görmekteyim. Dolayısıyla artık 83.70 benim bugün itibariyle çok yakından takip etmem gereken destek seviyesi. Eğer bu destek seviyesi aşağı doğru kırılabilirse 78.30 ve 76.60, yani bu bölgelere kadar 78.30 ilk etapta ve 76.60'lara kadar düşüş hareketinin olma ihtimali kuvvetli olacaktır. Ve kısa vadede, yani 83.70'lerin aşağı doğru kırıldığı bir negatif senaryoda çok kısa vadedeki yükseliş trendi bozulmuş olacaktır. O bakımdan önemli 83.70 ama 83.70'in üzerinde kaldığımız her dönem, her dakika itibariyle yukarı trend devam ediyor. Kısa vadede gün içerisinde şöyle bir 90 seviyesini ben yakından takip ederim. Yani bana göre ilk etaptaki direnç seviyesi 90, 90'ların üzerinde 95-50 var ama ana direnç 83-70'lerin üzerinde kaldığımız sürece 104-30'dur. Onu da size net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi şok markete bakalım. Şok markette bir kar realizasyonu var, kar satışı var. Şöyle bakıyorum da 70-20'nin altına doğru bir sarkma var. Dolayısıyla artık 68'i çok yakından takip ederim. Yani benim için şu anda gün içerisindeki en önemli destek seviyesi 68 seviyesidir değerli yatırımcılar. Ve 68 seviyesine kadar geri çekilmeleri de çok normal karşılarım ama 68'lere kadar diyelim ki geldi ve bu seviye aşağı doğru kırılırsa 65-90 ve onun da altında 63-40'lara kadar da düşüş hareketinin devam etme ihtimali mutlaka göz ardı edilmemeli. Özellikle de 63-45'lere kadar yaşanması muhtemel bir geri çekilmeyi bile biz kar satışı olarak değerlendirebiliriz. Yukarı fiyatlamalar özelinde ise ilk olarak mutlaka 70-10 seviyesinin üzerinde bir fiyatlama görmem gerekiyor. Eğer 70-10 kırılır ve üzerinde saatlik kapanışlar oluşmaya başlarsa derim ki evet, yeni bir yukarı doğru fiyatlama noktasında bir iştah kazanan bir şok market var. Dolayısıyla böyle bir fiyatlamada 75-50'lere kadar ilk etapta yükseliş hareketinin devamı beklenebilir ama 75-50 üzerinde 82-30'lara kadar da şok market taşınabilir, yakından takip edilebilir. Şimdi şişecam sorusu çok geliyor. Çok hızlı bir şekilde bakalım şişeye. Bir miktar geri çekilme var. 51 seviyesi çok yakından takip değerli yatırımcılar. Yani 51 seviyesinin üzerinde kalırsak tekrar yükseliş hareketi 52-10 ve yukarılarda yeni bir tur daha 54-70'lere kadar devam edebilir. Yani 51 aşağı doğru kırılmazsa tekrar yönü yukarı dönmesi durumunda 52-50 Ve onun da bir üst turda tekrar yukarıda 54.70'ler yeniden potaya girebilir. Ama 51'lerin aşağı doğru kırıldığı bir senaryo biraz fiyatlarda bozucu etkide bulunabilir. O noktada 50, 49.50, 50 bölgesi. Yani hadi 49.50 diyelim. 51'lerin aşağı doğru kırıldığı bir senaryoda 49.50'lere kadar kısa vadede düşüş hareketleri hızlanabilir, sertleşebilir değerli yatırımcılar. Şimdi bakalım. Çok fazla soru geliyor. Aselsan gelmiş. Aselsan'a şöyle çok hızlı bir şekilde dilerseniz bakalım. Bu arada bir sorumuz daha vardı. Ona da şöyle bir bakalım çok kısa. Işıklar Enerji. Işıklar Enerji'yi de şöyle bir çok hızlı bir şekilde yorumlayalım. Bir kere 6.27'lere kadar, hadi 6.30 diyelim. 6.30'lara kadar, yani bu seviyelerin üzeri test edildi ama satışların geldiğini görüyoruz 6.30'lardan. Gün içerisinde yükseliş hareketinin devamı noktasında 6.30 üzerinde bir fiyatlama görmem gerekiyor. 6.30'ların üzerindeki fiyatlama eşliğinde 7-7.15 bölgesine kadar ışıklarda bir yükseliş hareketi devam edebilir. Dolayısıyla 6.30'u en yakından takip edeceğim seviye olarak ön plana çıkartıyorum. Ama buranın üzeri test edildi. Kalıcılık sağlanamadı. Bir miktar satış baskısı var. Mutlaka ilk etapta 6 ve onun da altında 5.70 seviyesini çok yakından takip edeceğiz. 6.30 yukarı kırılamadıysa, ki kırılamadı, geri çekilme hareketleri şu anda 6 seviyesine kadar geri çekilmiş durumda. Zaten 6.05'te kapattı. 6 ve altında da 5.70. Olası bir 5.70 kırılımı fiyatların şöyle bakıyorum da 5.25 5 bölgesine kadar geri çekilmesini beraberinde getirebilir. Bu bakımdan dolayı şu ana kadar bir kar realizasyonu var. Çok kuvvetli bir geri çekilme yok ama tetikte olmakta, yakından izlemekte de fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi Aselsan'a şöyle bakalım. Hızlı bir şekilde. Yine Aselsan'da da gayet net, oldukça kuvvetli bir yükseliş hareketi söz konusu. Şöyle bir grafiği çizdiğim zaman bakalım bana neler veriyor Aselsan. Evet, Aselsan'da yani 62-55 seviyesinin yukarı doğru aşıldığını gördüm ama şu bölgelerden alırsak daha doğru olabilir mi? Evet. Yani şöyle bakıyorum, doğru, 62-50, 62-55, yani bu seviyenin yukarı doğru kırıldığını gördüm. 66,5 seviyesinden de kapatan bir fiyatlama var Aselsan'da. Dolayısıyla artık 70-72 bölgesine kadar şu anda hala yukarı doğru hareketlenme devam ediyor. Görüntü gayet pozitif. Ama 62-50 seviyesinin zaten üzerinde kaldığımız sürece ana direnç olarak, ara direnç olarak 70-72 bölgesi ama ana direnç olarak 74-70 seviyelerinin, 74-60 seviyelerinin yakından izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Olası geri çekilmelerde 65 ve altta da 62,5 seviyesi çok yakından takip edilmeli. Özellikle 62,5 aşağı doğru kırılırsa, hani negatif bir senaryodan bahsediyorum şu anda, Aselsan'daki bu kısa vadedeki sert, keskin ve kuvvetli yükseliş trendi bir miktar sekteye uğrayabilir. Aselsan'da bu şekildeydi. Şöyle bakarım.
Müslüm Bey'e çok teşekkür ediyorum. Severek takip ediyoruz demişler. Logo ve Jansa bakalım hemen. Şöyle çok kısa bir logoya bakalım. Bakalım logo yazılımda nasıl bir görüntü var. Logo yazılımda gayet güzel bir görüntü var. Dün itibariyle bir miktar geri çekilme söz konusu olmuş ama hafif montanlı bir kar satışı olarak takip etmekte fayda var. Zaten çok kritik de bir seviyeye gelmişiz. Yani şöyle bakıyorum da 112.40 seviyesine gelmişiz logo yazılımda. Hani bu seviyenin mutlaka yukarı doğru kırıldığını ve 2 günlük kapanışın da oluşması gerektiğini düşünüyorum. 112.40 seviyesinden. Yani 112.40 seviyesinin üzerinde bir kapanış görmem lazım kısacası logoda. Böyle bir fiyatlama söz konusu olursa 120 ve 124.60'lara kadar ara direnç olarak takip edebilirim. Bunun yanında 112.40 aşılamazsa kar satışlarına karşı tetikte olmakta fayda var. Böyle bir durumda 8 günlük üstel hareketli ortalamamız 106.90'dan geçiyor. Onun da altında 101.40'lar var. Yani 112.40 yukarı aşılamazsa 106.90 ve altında 101.40 seviyelerini yakından takip edeceğiz. Kante denmiş. Hızlı bir şekilde Kante'ye bakalım. Oldukça yatay bir fiyatlama. Yani öyle çok da heyecan veren bir fiyatlama aslına bakarsanız yok. Burayı şöyle bir grafiği. Evet. Yani Kante'de net olarak gün içerisinde 18.50'yi çok yakından izlerim ben. Negatif bir görüntü oluşabilir. 18.50 aşağı doğru kırılırsa burada negatif bir görüntü olabilir. Çünkü 18.50'nin aşağı doğru kırıldığı bir senaryoda şöyle bakıyorum da fiyatlar 17.10 hatta 16.20'ye kadar düşüş marjı taşıyabilir. Bunun yanında yükseliş hareketi için Kante'de mutlaka öncelikle 19'lara bir kırıldığını görmek gerekiyor. 19'ların üzerindeki fiyatlamalar noktasında da şöyle bakıyorum. 19.60-20 bölgesi kısa vadede izlenebilir, takip edilebilir. Ama özellikle de 20 seviyesi yukarı doğru aşılmadığı sürece yatay fiyatlamanın bozulduğundan da bahsetmek pek mümkün görmüyor. Yani biraz can sıkıcı bir görüntü var. Hani can sıkıcıdan görüntüden ziyade hani bahsettiğimden ziyade şöyle bir durum, oldukça yatay bir fiyatlama. O bakımdan dolayı biraz can sıkan bir görüntü söz konusu. Şimdi şöyle bakalım. Evet, başka bir hisse. Şöyle bir bakalım. Evet. Astor var. Şöyle Astor'a Şimdi şöyle yapalım. Marvel bakalım. Yani şöyle bakıyorum da şimdi Saadettin Bey çok ısrar etmiş. Astor <laughs> Marbel neden yok? Marbel neden yok? Bir daha Marbel <laughs> neden yok? Tekrar Marbel neden yok? Marbel'e bakacağız. Bakacağız ama Saadettin Bey, yani gördüğünüz gibi çok fazla soru geldiği için arada çok fazla kayıyor. Yani hepsine hani bir anda bakamıyorum. Zaten 15 dakikalık süremiz var. Şu anda 21 dakika oldu ki sizler için de aşıyorum. Dolayısıyla anlayışınıza da birazcık sığınmak <laughs> zorundayım, durumundayım. Şöyle bakalım. 23-22'lerden kapatmış. Zaten hemen hemen yeni halka arz edilmiş bir firmadan bahsediyoruz. Şöyle bakıyorum. Turex Turunç Madencilik. Bir kere geri çekilme hareketleri devam ediyor gibi bir görüntü var. 23.40 seviyesinin altında kapattık ve 23.40'ların altındaki kapanışlarda 22.06'lara kadar <coughs> düşüş marjım oluşabilir. Öncelikle bu hisse için bunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Yeni bir halka arz. Dolayısıyla yani birkaç ay önceki halka arzdan bahsediyoruz. Şimdi 24.5 seviyesinin yukarı doğru açılamadığı bir senaryoda geri çekilme hareketleri 22.06'ya kadar sürebilir. Öncelikle onu söyleyelim ve ben sizin yerinizde olsam yani bu hissede 22.16 seviyesini çok yakından izlerim. Buralara kadar geri çekilme ihtimali var. Olası bir 22.06, hatta 22.06'nın aşağı doğru kırıldığı bir senaryo içerisinde 20.35 ve 19.40'lara kadar düşüş hareketi söz konusu olabilir. Yani bir miktar yükseliş trendinin bozulması durumunda, ki bu yükseliş trendinin bozulacağı seviye 22.06'dır. Onu size net bir şekilde söyleyeyim. Yükseliş hareketinin devamı noktasında mutlaka 24.5'ları aşmak gerekiyor. Yani 24.5 yukarıda, 22.06 aşağıda bu bandı takip edin. Bu bandın kırıldığı yöne doğru fiyatların bir miktarda sertleşme ihtimali oldukça kuvvetlenecektir. Şimdi şöyle başka bir son bir listeye bakalım. Ereğli'ye bakalım. Viop'u şey yapmayalım. Viop'ta %0.19, yani 0.18'lik bir açılış, eksi açılış, satış 9927 seviyesinden açılan bir fiyatlama söz konusu olduğunu görüyoruz. Yatay negatif bir açılış oldu Viop cephesinde ama 8 günlük üstel hareketli ortalamanın altında bir açılış olduğunu size söyleyeyim. Bakın önemli bir seviyedir. Kaçtı burası? 9965. Bana ne olur hatırlatın. Bundan sonra Ereğli'yi Ereğli analizini yapıp ondan sonra programı kapatacağız. Bir kere 8 günlük üstel hareketli ortalama 9965 seviyesinden geçiyor. Dolayısıyla bu seviyenin altında 9773 seviyesine kadar VİOP'ta, daha doğrusu Şubat kontratlı vadede, hani zaten şunun şurası da 2 gün sonra kapanacak, bir geri çekilme hareketleri olabilir. 9900, özür diliyorum, 9773'lere kadar düşüş hareketi olabilir. Negatif bir açılış var. VİOP cephesi 9965'lerin üzerine atacak mı? Yakından takip edeceğiz. Şimdi yani VİOP'u neden gösterdik? Yatay negatif bir açılış ve bu negatif açılış gün içerisinde de devam etme ihtimali var. Onu da net bir şekilde size söylemek istedim. Diğer taraftan şöyle Ereğli'ye bakalım. Ereğli'ye bakalım. Ereğli hissesinde şöyle genel itibariyle baktığım zaman geri çekilme hareketlerinin devam ettiğini ve bu noktada özellikle de 45-80'lerin, 45-70'lerin aşağı doğru kırılmaya çalışıldığını görüyoruz. Önemli bir fiyatlama olduğunu takip etmekteyiz. 45-70'lerin altındaki fiyatlamalar bir miktar daha aşağı doğru sürebilir, devam edebilir. Böyle bir unsurda 44-20'lere kadar, 44-20 ve 43-80 bu bölgeye kadar düşüş hareketinin oluşma ihtimali bir hayli kuvvetli. Hangi durumda? 45-70'lerin aşağı doğru kırıldığı bir senaryoda ki o seviyenin altında kapatmışız. Bunun yanında olası bir yukarı doğru hareketler de bir kere öncelikle 45-70 yukarı kırılacak ve ardından da 47-20'nin de aşıldığını görmek isterim. Ama görüntü şu anda bir miktar daha negatifliğin devam edebileceği şeklinde. Yani teknik analiz bana bunu söylüyor. Çünkü MACD'ye bakıyorum da tetik çizgisini de aşağı doğru hemen hemen yeni kırmışız. Bu bakımdan dolayı bir miktar daha geri çekilme hareketlerinin sürme ihtimali var. 44-20, 43-80 bu banda kadar düşüş hareketi oluşursa teknik olarak bu benim için çok şaşırtıcı olmayacaktır. Dediğim gibi 45-70 ne zaman yukarı kırılır bir miktar toparlanma oluşabilir. Böyle bir toparlanma 47-20'lere kadar sürebilir ama asıl mesele 47-20'nin yukarı doğru aşılmasıdır Ereğli'de yükseliş hareketi için. Şu anda böyle bir fiyatlama, böyle bir yükseliş hareketi içinde çok aceleci davranmıyorum. Yorum yaparken de hamle yaparken de davranmam, onu size net bir şekilde söyleyeyim. Evet efendim, programımızın burada sonuna geldik. Zaten dakikalarımızı, saatlerimizi bir hayli aştık. Yani çok daha fazla sorunuzu cevaplama noktasında da fazla fazla fersah fersahla dakikalarımızı aşıyorum. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Yarın tekrar saatler 09.15'i gösterdiğinde Tera Yatırım YouTube kanalında, yani bu ekranlarda hep beraber görüşelim, sohbet edelim, sorularınızı cevaplayalım. Herkese güzel, bereketli bir seans diliyorum. Sağlıkla kalın. Yarın sabah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.